Aslına hu, nesline hu. Vakti zamanında bir tane hükümdar varmış. Vezirlerine şöyle bir emir vermiş. Tebaamdan bana Hızır Aleyhisselam'ı bulup getirecek bir kul var mıdır? Araştırılsın. O günden tezi yok. Memleketin dört bir yanına tellallar çıkartılıyor. Ancak hiç kimsenin de buna bir cesareti yok. Ama devlet elinin erişemediği uzaklarda bir yerde çok yoksul bir ihtiyar yaşıyormuş. Adamcağız işte uzun uzun düşünüyor. Sonra diyor ki ya eğer bazı şartlar öne sürerek bu işe talip olursam ahir ömrümde birkaç zaman olsun da bolluk ve ferah yüzü görürüm diyor. Hükümdar tebaası olarak bizi arayıp sorduğu da yok. Hem ola ki hani talihim yaver gider. Hani şansımı bir deneyeyim deyip sarayın yolunu tutuyor. Hükümdar ihtiyara 40 gün süre tanıyor ve her türlü isteğini yerine getirmesini ferman buyuruyor. İhtiyar o 40 gün boyunca işte kendisi gibi ne kadar fakir fukara varsa doyuruyor, yediriyor, içiriyor, yardımda bulunuyor. 40. gün sarayın adamları geliyor, kapıya dayanıyor. Buyurun efendim gidiyoruz diyorlar. Zavallı ihtiyar da tabii sayılı günün çabuk geçtiğini bilerekten emre rıza gösteriyor. Yolda yanlarına bir tane de fakir bir derviş katılıyor. Ben de sizinle geleyim de böylelikle sarayı bir kez olsun göreyim diyor. İhtiyar buna da razı gösteriyor. Neyse sonra hünkârın karşısına çıkıyorlar. Şimdi hükümdar bakıyor ihtiyara. İhtiyar hükümdara bakıyor. Ortada ne Hızır var ne mezaret. Adamcağız tam böyle durumu anlatacakken işte hükümdar ateş püskürüyor ve en büyük vezirine soruyor. Efendi şimdi bu densize ne ceza verelim? Hünkârım bu adamı 40 katırın kuyruğuna bağlayıp sürütelim. Aslına hu, nesline hu diye bir ses duyuluyor. İhtiyarın yanında takılıp gelen fakir dervişten. Sultan sesini çıkarmıyor. Ortanca vezire soruyor. Söyle bir bu herife ne yapalım diyor. Bu herifi keşkek edip leşini köpeklere yedirelim diyor. Arkadan tekrardan aslına hu, nesline hu diyor fakir. Padişah ona sert bakıyor. Ama aynı suali bu sefer de küçük veziri soruyor. Yüce Sultanım, bu zavallı ihtiyar zaten ömrünün sonuna yaklaşmış. Yoksulluk ve devletin ilgisizliği yüzünden de bir yalana tevessül etmiş. Kaldı ki aldığı her kuruşla fakir fukaraya dağıtmış. Affetmek büyüklük alametidir. Büyüklüğünüzü gösterip bağışlayıveriniz diyor. Aslına hu, nesline hu diyor yine derviş. Padişah bu sefer öfkeyle sesin geldiği yana doğru dönüyor ve kükrüyor. Ya bre adam sen kim olasın da hep aynı şeyleri söyleyip duruyorsun, padişahın huzurunda edep böyle mi olur diyor. Derviş hükümdarı saygıyla selamlıyor ve söze başlıyor. Haşmetli hünkârım, senin büyük vezirinin babası katırcıydı. Onun için ihtiyarı katırlara sürütmek istedi. Ortanca vezirin babası keşkek dükkanı işletirdi. O da etin artını köpeklere atardı. O da babasının yaptığını uygun gördü bu ihtiyara. Şu küçük vezire gelince o asil bir vezir ailesinden gelmekteydi. Ve vicdanı bu ihtiyara hani devlet himayesiyle muamele edilmesini gerektiriyordu. Babasından da öyle görmüştü çünkü. Hepsinin sözleri asıllarını ve fiillerini göstermekteydi. Ben de o sebepten dolayı aslına hu, nesline hu diyorum. Padişahın iyicene merakı artıyor ve hayretler içinde bu fakirin bütün bunları nereden bildiğini merak ederek soruyor. Peki derviş sen kimsin diyor. Ya sen bugün kimi bekliyordun hünkârım? Sonra da önce küçük veziri ardından da kendini işaret ederek işte vezir, işte Hızır diyor ve ortadan kayboluyor. Aslına hu, nesline hu derken belki de aslını da Allah'a havale ettim, neslini de olabilir. Yani böylece bir temenni için hani iyiler için dua, kötüler için de beddua makamında olacaktır. Bunu da ayrıca bir dipnot olarak paylaşmış olalım.